Yalnızlığın penceresinden bu kaçıncı bakışım? Kaçıncıdır kahreden hasretine ağıtlar yakışım? Ezberlerimi bozdum, zamanlarımı şaşırdım. Kaçıncıdır bu bilemiyorum, yokluğuna haykırışım. Umut deryalarım kurudu, çöllerde kaldım. Dünkü senli anılarıma serap gibi sarıldım. Sensizliklerde geceledim, acılarda sabahladım. Kaçıncıdır bu ardından hep dualara yakarışım? Ayrılığın gölgesi düştü, karardı gündüzlerim. Uykuları bana haram kıldı nice gecelerim. Kara basanlara tutsak oldu şimdi düşlerim. Kaçıncıdır bu karanlıklarda yıldızsız kalışım? Hazanları mevsimlerimden hiç atamadım. Baharlarım sevdasını bir daha tatamadım. Şimdi yokluğunun çıkmaz aylarındayım. Kaçıncıdır bu mevsimlerden kışları yaşayışım? Meğer bir umutmuş bana varlığın. Şimdi bak hüzünlere vardı darlığın. Gel de artık bitsin şu kahrolası ayrılığın. Kaçıncıdır bu Allah'ıma avuçlar açışım?